Herkese selam sevgili dostlar. Maxi Scooter denilince akla ilk gelen motosikletlerden bir tanesi olan X-Max'in yeni versiyonu X-Max iki yüz elli Tech Max ile beraberiz. Bu videoda konu benim kendi motosikletim. Zaten en sonki videoda izlediğiniz gibi Forza iki yüz ellimi satmış ve kendime sıfır Yamaha bayinden X-Max iki yüz elli Tech Max iki bin yirmi beş model sıfır motosiklet satın almıştım. Motosikletimi sizlere söz verdiğim gibi içini dışını her şeyini, sürüş tekniklerini, olumlu yanlarını, eksi yanlarını, her şeyini bu videoda konuşacağız. Motorumu yüz kilometre olarak tecrübe ettim. Şu an sadece yüz kilometrede. Kullanıcıların yararlarına olan ve bizi heyecanlandıran bazı değişiklikler mevcut. Bir Maxi Scooter'da arayıp da bulamadığımız her şey bu motosiklette mevcut. Kullanıcılar Yamaha'dan ne bekliyor? Maxi Scooter'dan ne bekliyor? Hepsinin sorusu işte bu motosiklet X-Max iki yüz elli Tech Max'te mevcut. Şehir içi trafiğinde, uzun yolda, çok güzel rotalarda, birazcık dağ yollarında sizi her türlü tatmin edecek bir motosiklet. Motosiklet şu anda yüz kilometrede arkadaşlar. Ben yüz kilometreden beri şu anda hala kullanıyorum. Daha yeni kullanmaya başladım. Garajdan çıkarttım ve sizlerle her şeyini bugün içini, dışını, altını, üstünü konuşacağız her şeyini. Aklınızdaki bütün soru işaretlerine bu videoda yanıt bulacaksınız. iki bin yirmi beş modelde ne değişti, ne gibi özellikler var, ne gibi farklılıklar var, hepsini tek tek anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yavaştan başlayalım. X-Max ilk çıktığından beri bizi heyecanlandıran, böyle bakışlarıyla, keskinliğiyle bizi cezbeden o kafa kısmından başlamak istiyorum. X sembolüne benzetilmiş, gayet çok güzel aydınlatması olan bir kafa kısmıyla, bir far tasarımıyla beraberiz arkadaşlar. Bir alt kasalarda biraz uzun farda sıkıntılarımız vardı ama bu motorda hepsi bunların giderilmiş. Sinyallere geçecek olursak sinyaller biraz daha yukarıya taşınmış, daha güzel, daha tıraşlanmış bir şekilde. Arabayla giderken sizi dikiz aynasından gören sürücünün görebilmesi açısından son derece önemli hale getirilmiş. Renk olarak patlıcan moru tercih ettim. Biraz matsımsı bir rengi var arkadaşlar. Burada Tech Max yazımız mevcut. Burada Yamaha amblemimiz mevcut. Şöyle devam ediyoruz. Zaten radyatörümüz orada mevcut. Kornamız ve fren sistemi. Ön arka A B S zaten arkadaşlar. Fren sisteminde çok güzel bir yenilik var. Daha önceki X-Max'te biraz sıkıntılar oluyordu. Ee, ama bunda hepsi iyileştirilmiş. Şöyle geçecek olursak devam ediyoruz. Bu basamak alt kasataki X-Max'te e, metalik rengindeydi ama burada mat renginde. Şöyle plastik aksam devam ediyor. Burada bir havalandırmamız ve artçı için normal ayaklığımız. Böyle geçecek olursak X-Max yazımız mat arkadaşlar. Bir önceki kasalarda biraz daha e, nikelajlıydı ama bu modelde iki bin yirmi beş model X-Max'te mat rengi ve mat renginde şeklinde geliyor. Egzoza geçecek olursak egzoz arkadaşlar burada bir iyileştirme mevcut. Farklı bir tasarım oluşturulmuş. Şöyle arkasına geçecek olursak bizi arkada çok güzel bir stop takımı karşılıyor. Gayet aydınlatması güzel. Tek çizgi şeklinde. Bu beni benden alıyor arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyoruz. Aynı şekilde X-Max yazımız mat siyah ve şöyle Buralar nikelajlı oluyordu. X-Max iki bin yirmi beş modellerinde buralar, buralar ve buralar mat renginde. Aynı şekilde arkadaşlar. Ve seleye geçecek olursak selesi gerçekten seleye laf yok. Beni benden alan bir sele. E, artçı için rahatlığı, konforu ve şoför için rahatlığı, konforu mükemmel derecede. Hem bir yetmiş, bir seksen, bir yetmiş beş boylarındaki kişiler daha rahatlıkla bir şekilde bu motosikleti kullanabilirler. Anahtarsız çalıştırma her zamanki gibi mevcut. Şu şekilde bir defa bastığınız zaman arkadaşlar anahtar sembolü çıkıyor. Biliyorsunuz zaten. Open dediğimiz zaman buradan koltuğu açıyoruz. Bagajımız her iki, iki tane kask için gayet ideal. Bayağı bir malzeme alıyor. Kamp çadırını, e, sandalyesini, masasını koyan arkadaşlar var. Bazı videolarda gördüm. Gerçekten bayağı bir derin, çok güzel bir kullanıma sahip. Bu şekilde devam ediyoruz ve sol tarafa bastığınız zaman da bu taraftaki gözü açılıyor. Buranın içerisinde bir tane çakmak mevcut ve bu şekilde kapatıyoruz. Bir e, nubuk deri e, mevcut arkadaşlar. Şu şekilde iki tane e, bizim kapakçığımız var. Yalnız bu tarafta artık akü, akü olduğu için burası kapalı daima ve açılmıyor. Sadece burası açılıyor. Bastığımız zaman bu şekilde mevcut. Ve bizi en cezbeden yer ekran arkadaşlar. Ekranımız düzeltildi, yenilendi. Bir önceki kasada devir saati yukarıdaydı, navigasyon alttaydı. Şu anda herkesin yan yana yaptılar ve gayet güzel bir tasarım olmuş. Sol kutuya gelecek olursak uzun kısamız, normal joystick'imiz ekranla alakalı ve menü tuşumuz, bastığımız zaman zaten burada bütün hepsini tek tek böyle görebiliyorsunuz. Yakıt, anlık yakıt, sıfırlama, işte kaç kilometredir gidiyoruz, bataryamız, toplam gideceğimiz kilometre, hepsini burada görebiliyoruz. Sinyalimiz, kornamız bu şekilde mevcut. Aynamız zaten standart Yamaha aynamız. Geçtiğimiz zaman ise burada dörtlümüz mevcut ve start düğmemiz mevcut. Aynı şekilde buralar hafif bir malzemeden, magnetler zaten standart o şekilde. Ön camı da kaldıralım arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz üzere ön cam Forza'daki gibi gayet güzel bir şekilde e, rahatsız etmiyor. Güzel. Şu şekilde hatta biraz daha kaldırayım arkadaşlar ve önden görüntüsünü sizlerle paylaşayım. Şu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi sürücüye yönelik, sürücünün yararına olacak bir güncelleştirme yapılmış. Ben çok memnun kaldım. Hiçbir şekilde yüzüme rüzgar gelmiyor. Evet, bir çalıştıralım arkadaşlar. Sizlere de şöyle göstereyim.
Renk seçenekleri patlıcan moru ve gri şeklinde geldi iki bin yirmi beş modellerde. Tabi diğer e, senenin sonunda artık diğer renkler gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum ama şu andaki pazardaki renklerimiz patlıcan moru ve gri renginde arkadaşlar. Tabi motorun eksi yönleri var mıdır bilmiyorum. Şu anda ben hiçbir eksi yanına rastlamadım. Gayet güzel, konforlu, böyle torkuyla, devriyle güzel bir maxi scooter aldığıma eminim. Yani motosikleti çalıştırdığımız zamandan beri ve sürüş tecrübesiyle gerçekten beni benden alıyor. Yani o çalışması, o kükreyişi, her şeyi gerçekten Yamaha X-Max iki yüz ellide bambaşka. Bunu Forza iki yüz elli ile kıyaslama bir videosu olarak düşünmeyin. Sadece ben Forza'yı tecrübe ettiğim için şu anda X-Max'e yöneldiğim için e, bu benim kendi düşüncelerim. Ama ben şimdi X-Max iki yüz elliye gerçekten iyi ki almışım diyorum. E, gerçekten severek kullanıyorum. Özet geçecek olursak bu motosikletteki en büyük yenilikler bir alt kasaya göre, yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört modellere göre neler değişiklik yapılmış? Birincisi ön camın elektrikli hale gelmesi ve ekranın değişmesi, X-Max yazılarının, yani X-Max yazısı ve ayaktaki ayak koyma pedinin nikelajlarının masyaha dönüşmesi. Tabii ki bu Tech Max olduğu için daha premium, daha dolu bir motosiklet. Malzeme kalitesi oldukça güzel, gerçekten alımlı, her şeyi mükemmel bir derecede bir motosiklet. Tabii ki bu tasarımsal dönüşümler X-Max'i gerçekten farklı bir noktaya taşıyor. Motorda tabii bazı yenilikler de var arkadaşlar. Tabii bunları biz kullanıcı olarak bilmiyoruz ama şöyle hani biraz forum sitelerinden ve Yamaha'nın kendi sitesinden araştırdığım kadarıyla gidon biraz e, yükseltilmiş, sele biraz ileriye gitmiş, koltuk biraz geriye gitmiş arkadaşlar. Tabii motor bloğunda herhangi bir değişiklik yok. Her zamanki gibi X-Max o torkuyla, o canavarcı hissiyatıyla yollarda ben buradayım diyor. Tek silindirli, sıvı soğutmalı iki yüz kırk dokuz C C bir bloğa sahip. Gaz kolu reaksiyonu gerçekten çok güzel, çok başarılı buldum ben. Yani gazı verdiğin zaman o torkuyla o motorun gücü gayet eşit değerde. Hiçbir aksama, hiçbir geri kalma yok. Ee, çok beğendim. Yani gazı verdiğiniz zaman hissiyat gerçekten çok güzel. Top speed videosu gelir mi diye merak eden arkadaşlar ise arkadaşlar şu anda gelmez. Çünkü daha yüz kilometrede rodajda ee, bir yani şöyle bir altı yüz yedi yüz kilometreye gelelim. Bunun açılımını da sizlerle beraber yapacağım. Süspansiyona gelecek olursak ise herhangi bir değişiklik, herhangi bir e, sıkıntı yok. Süspansiyonlar olması gerektiği gibi. Çünkü arkadaşlar bu maxi scooter. Arkadaşlar biraz spor bir motosiklet. O yüzden yumuşaklık beklenmez. Gayet güzel, ideal. Fiyatına gelecek olursak ise şu an tarih on beş Temmuz iki bin yirmi beş ve bu motosikletin fiyatı X-Max iki yüz elli Tech Max bayide üç yüz seksen altı bin beş yüz T L. Tabii X-Max iki yüz elli Tech Max Plus vardı. yirmi beş bin T L farkla, yani yirmi beş bin T L bir fiyat farkı vardı. Onda da elcik ısıtma ve koltuk ısıtma mevcuttu. Ama ben onu tercih etmedim. Yani gerek duymadım. üç yüz seksen altı bin T L bir fiyatı var bu motosikletin, renk fark etmeksizin. Bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum bu videomda.
Merak ettiğiniz her şeyi bulabileceksiniz. Yani frenleri anlattım, süspansiyonu anlattım, ışıklandırmayı anlattım, fiyatını söyledim. Ve e, yakıt olarak da şu anda üç nokta beş yakıyor arkadaşlar. Tabii bu uzun yola düşecektir. üç nokta ikilere belki üç nokta sıfıra kadar düşeceğime eminim. Motorun boyutu gayet ideal arkadaşlar. Şehir trafiğinde de herhangi bir olumsuzluğa rastlamadım. Gayet güzel, manevralara kaçmaları oldukça başarılı. Motorun sesi olması gerektiği gibi bir maxi scooter'a, Max'e yakışır nitelikte. Hadi şimdi yola çıkalım, biraz da yolda konuşalım. Sevgili dostlar, X-Max iki yüz elli ile yol testine başladık. Şu ana kadar hiçbir eksi, hiçbir olumsuz bir yanıyla karşılaşmadım motosikletimin. Yani konfor olarak şöyle bakarsak gayet güzel bir konforunda, sele rahatlığı çok güzel. Ee, ikinci bir husus, artçı içinde çok güzel bir konfor elde ediyor bu X-Max iki yüz elli. Benim e, konforum olarak şu anda arkadaşlar gidon yüksekliği gayet yeterli. Yani e, kullanıcının yararına olan çok güzel bir iyileştirme yapılmış. Söylemiştim zaten, e, gidon ile koltuk arasındaki mesafe gayet güzel ayarlanmış, bir iyileştirme yapılmış. Şu anda şöyle premium bir haz, premium bir hissiyat veriyor bu motosiklet bana. Konfora diyecek hiçbir şeyim yok. Hiçbir şekilde şu bozuk yolu bile hissetmiyorum. Yani çok hafif bir titreşim mevcut. Yani aralardan kaçmaları, motosikletin ivmesi, hızlanması gayet başarılı. Yani şuralardan, aralardan geçeceğim. Yani gaz reaksiyonu, gaz kolu ile motorun senkronizasyonu gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım şu zamana kadar. Yani gazı verdiğiniz zaman arkadaşlar gidiyor. Gayet de güzel. Ben konforumdan hiçbir şekilde rahatsız olmuyorum. Ön camın e, yüksekliği arkadaşlar gayet yeterli seviyede. Yani bu cam benim e, saçlarıma geliyor. Ben bir yetmiş beş boyundayım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Şu anda Alanya sahil yolundan ilerliyoruz. Motosikletimizde şu anda Eco modda gördüğünüz gibi e, bu böyle şu hafif hafif giderseniz değerleri az bir seviyede yakalayabiliyorsunuz. Yani şuradaki çizgiyi geçmemeye çalışıyorsunuz. Motosikletimizde üç tane mod bulunuyor arkadaşlar. Eco mod, normal mod ve hız modu. Onu da size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bu normal mod. Ekran böyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bastığınız zaman Eco modu. Ekran bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi gaz verdiğiniz zaman yani buradaki değerleri yakalayabiliyorsunuz. Gayet hoş, güzel bir içerik olmuş. Tekrar bastığınız zaman şuradan hız modu var. Bu hız modunda da ekran bu şekilde oluyor ve yaptığınız hıza göre buradaki değerler farklı bir hal alıyor. O şekilde. Yani ben şu Eco modunu kullanıyorum. Rodajlı olduğu için şu anda motosikletim. Gördüğünüz gibi üç nokta üç yapıyorum. Ee, güzel bir değer yakalamışım. Ama zaten rodajlı olduğu için çok da hız yapmıyorum. Yani yetmişi geçmemeye özen gösteriyorum bu motosiklette. Yani motosikletin sürüş olarak hiçbir eksiğini görmedim. Konforu zaten diyecek hiçbir şeyim yok.
Yani şu gördüğünüz ekranı bana her şeyi gösterebiliyor. Derecesini, saatini, devir ekranımı, kalan yakıtımı ve total kilometremi, her şeyimi şu anda göz önünde bana her şeyiyle gösteriyor. Yani motorun kaçışları da çok güzel. Çok ağır bir motosikleti değil. Gayet böyle gayet ivmesi, kaçışları, ara yerlerden böyle girmesi çok kolay. Sıkıntı yok. Şu ana kadar bir olumsuz bir şey de rastlamadım. Ayak koyma yerinde böyle rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Yani ben bu şekilde kullanıyorum genelde arkadaşlar.
Şöyle X bölümünden de videomu bitirmek istiyorum. Aklınızdaki bütün soruları bu videoda bulacağınıza eminim. iki bin yirmi beş model X-Max iki yüz elli Tech Max'i elimden geldiği kadar sizlere anlatmış oldum. İnşallah bu motorla güzel rotalara, güzel yerlere sizlerle beraber gideceğiz. Sizler de bana eşlik edeceksiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve videomu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde beni desteklemiş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.